Biz yurt dışındayız ve yaşadığımız ülkede böyle bir organizasyon düzenlenmesi bizim için büyük bir nimet.
30 yıldır bu kadar güzel şenlikli bir festival görüyorum. Gerçekten çok güzel, çok beğendim.
En favori standım tatlılar.
Antep lokmaları.
Antep usulü stand.
Özellikle yemek seçenekleri güzel. O çok hoşumuza gitti. Park alanı da geniş, gayet yeterli görünüyor. O açıdan yani büyük bir organizasyon. Herhangi bir negatif bir şey diyemeyiz yani.
Çok güzel, çok mükemmel. Her sene böyle olursa çok iyi olur yani. Devamı gelsin diye isterim yani.
Her şey var, sanki Türkiye gibi her şey var burada. Her şeyde satıyorlar, eğlenceler falan çok güzel.
Park var, güzel şeyler satıyorlar.
Yemekler güzel mi?
Çok güzel abi.
Neler var? Ne yedin bugün?
Sarma yedim, tatlı yedim.
Tek kelimeyle muhteşem. Çok yoğun bir ilgi var. Çocuklar eğleniyorlar, büyükler eğleniyor. Uzun zamandır görmediğimiz arkadaşlarımızı tekrar görmek çok muhteşem bir ortam yani.
Geçen yıllardaki, 2 yıldaki başarı tabii ki dilden dile dolaştığını ümit ediyorum. Türklerin bir arada olması, bunu sağlamak için gelmeleri lazım. Ve özellikle bence çocukların bizim kültürümüzü görmesi, faaliyetleri görmesi için gelmesi lazım.
Süper bulduk. Çok eğleniyoruz çocuklarla beraber. Yani tekrar geldik. Geçen sene de buradaydık ve bu sene aşırı bir kalabalık var.
Kaç defa kaydın sen?
10 defa.
10 defa kaydın.
Evet.
Çok güzel. Sen kaç defa kaydın? 10 defa. Çok güzel.
Organize çok güzel, yemekler çok güzel. Kaynaşmayı, birlik olmayı, çocukları eğlendirmeyi, kendimiz eğlenmeyi bunları kaçırıyorlardır diyebilirim.
Çok insan var, güzel, heyecanlı.
Biz geçen sene de gelmiştik, bu sefer yine geldik.
Bu sene gelmenizin sebebi Türk Kültür Festivali mi yoksa Mustafa Ceceli mi?
Aslında ikisi de. Bir de bugün bizim evlilik yıl dönümümüz. Güzel denk geldi.
Birlik, beraberlik, hiçbir ön yargı olmadan biz bizeyiz. Memleket hasretini burada gidermeye çalışıyoruz.
Bu sene daha kalabalık.
Daha kalabalık, aynen.
Evet.
Nasıl? Güzel değil mi bu kalabalık olması?
Çok güzel. Yani çok güzel de beklemesi biraz <laughs> yorucu.
Trampoline gittim, konserte gideceğiz.
Kim gelecek konserde?
Mustafa Ceceli.
Tanıyor musun?
Evet.
Bir şarkısını söyler misin?
Tam bilmiyorum.
Azını söyle.
Onu da bilmiyorum.
Tamam o zaman, iyi eğlenceler.
Çok güzel, çok kalabalık. Geçen senekinin 2 katı bu sene.
Neyi bekliyor burada vatandaş?
Mustafa Ceceli'yi bekliyoruz.
Mustafa Ceceli çıkıyor. Siz o yüzden mi geldiniz yoksa?
Aynen, yok. Kanton Schwyz'den geldik. Hem kültür yemeklerine, hem yemek yemeye, hem kalabalığı görmeye.
Türkiye ortamı var mı burada?
Var var. Bayağı var yani, yemekleri, her şey güzel.
Yani her şey çok güzel bence. Herkesin gelmesi gerekiyor.
Bütün etkinlikler, sanatçılarımız hepsi mükemmel.
Geçen sene katılmış mıydık?
Hayır, katılmadık. Ama pişmanım, sanatçımız, güzel sanatçılarımız gelmiş.
Mutlaka gelsinler. Buradaki heyecanı, coşkuyu,
Eğlenceyi yaşasınlar, görsünler.
Gelmeyenler çok şey kaçırıyor. Özellikle Türk mutfağını kaçırıyorlar. Çocuklar için mükemmel bir ortam.
Katılım nasıl?
Harika.
Cıvıl cıvıl.
Beklentiden daha fazla.
Neler yapıyorsunuz arka planda?
Gönülden yapıldığı sürece hiçbir zorluğu yok. Her şeyin yeter ki birlik ve beraberlik olsun.
Gelsinler, birkaç günlük için olsa da memleket hasreti bitsin bence.
Neden gönüllü olunur böyle bir organizasyon?
Bence böyle güzel bir organizasyona katkı vermek çok önemli bir şey.
Gönüllü olarak bu işi yapmaktan onur duyuyoruz gerçekten. Diyanet adına da çok teşekkür ediyoruz.
Gerçekten herkesin insanlar olması insanı bayağı sevindiriyor.
Halkımız toplu olarak geldi, muhabbet, sohbet, bir arada birbirlerini tanıma, kaynaşma fırsatı buluyorlar. Düzenleyen komiteye çok teşekkür ediyorum.
Arnavut be. Arnavut.
Türkçe hiç yok mu? Es ist schön hier.
Es ist schön hier, es ist super hier. Erste Mal hier. Super.
Lahmacun yiyeceğiz.
Evet, lahmacun yiyeceğiz.
Niye burayı tercih ettik?
Abi Türk lezzeti olduğu için burayı tercih ettik. Onun için buraya geldik. Buraya geldiğimizde sanki Türkiye'deymiş gibi kendimizi hissediyoruz. Çok güzel gerçekten. Allah Diyanet'ten, organizasyonu yapan herkesten razı olsun.
Hemen hemen hepsinden denemeye çalışıyorum. Gayet hepsi lezzetli, güzel. Çok güzel. Yani iyi ki gelmişim diyorum yani.
Bu sene daha iyi düşünülmüş her şey. Sıcak değil. Özlüyoruz böyle Türklerin bulunduğu ortamları, güzel ortamları.
Yemek yemeyi seviyorsanız buraya gelmeniz şart. Şart yani, bakın çünkü her yerde farklı şeyler var. Her şey var.
Sizin gelme motivasyonunuz neydi?
Yemek.
<laughs> Yemek çok harika.
Kocaman bir festival, böyle bir şey başka bir yerde bulamazsınız. Çünkü her şey var. Yemekten tutun istediğim gibi kitap fuarı bile var. Dışarıda müzik eşliğinde tabii burada güzel bir gün geçirebilirsiniz. O yüzden herkesi bekliyoruz.
Çok güzel, muhteşem. İlk defa geliyorum hayatımda.
Nereden katılıyorsunuz?
Jura kantonundan, uzaktan geliyoruz. Yani ilk girişte falan inanılmaz bir şeydi. Yani sanki Türkiye'ye gelmiş gibiyim.